Merhaba gençler, dinlendiyseniz devam edelim. on birinci soru, bir boşluk doldurma sorusu. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Boşluk parçanın ortasında verilmiştir. Yani öncesi veya sonrasına dikkat edeceğiz. Bağlantı sözlerini bulmaya çalışacağız. Okuyorum parçayı. Edebiyatın anlamı ve büyüsü nedir diye sorulursa hemen Don Kişot diyebiliriz. Yalnızca sözcüklerle, dille yazılmış bir roman ve uydurma bir kişi olan romanın kahramanı birbirinden bambaşka coğrafyalar, kültürler, kuşaklar boyunca başlangıçtakinden çok daha büyük bir ilgiyle ve çok daha yüksek nitelikli okuma biçimleriyle okuna geldi. Evet, bize burada Don Quixote'dan bahsetmiş. Don Quixote romanından Cervantes'in yazdığı, yanlış hatırlamıyorsam bin altı yüzlü yıllarda ilk cildini bin altı yüz beş, ikinci cilt ise bin altı yüz onlu yıllarda yazmış olduğu müthiş bir roman. Bence dünya edebiyatının yazılmış en büyük romanlarından biri. Hatta ilk romanı kabul edilir fakat müthiş bir roman. Bu romanla ilgili bazı açıklamalar yapmış. Demiş ki bambaşka coğrafyalar, kültürler, kuşaklar boyunca, yani hem farklı coğrafyalarda hem farklı kuşaklarda, yani farklı zamanlarda başlangıçtakinden çok daha büyük ilgiyle ve çok daha yüksek nitelikli okuma biçimleriyle okuna geldi. Okuna geldi demesi aslında onun kalıcı olduğundan söz etmiştir. Kalıcı ya da ölümsüz olduğundan. Sonra bir boşluk bırakmış. Bundan daha güçlü ne olabilir? Don Quixote on sekizinci yüzyılda aklın ve gerçekliğin övgüsü olarak okunmuş. on dokuzuncu ki burada da örnek vermeye devam ediyor. on dokuzuncu yüzyıl romantikleri onda insanın yüce idealizmini ve yaratıcı aklını bulmuş. yirminci yüzyıl varoluşçuları hayatın anlamsızlığı karşısında bireylik arayışı olarak yüceltmiş onu. yirmi birinci yüzyılda kimi postmodernler bu eseri de tipik bir postmodern roman olarak okuyabiliyor. Yani Don Quixote romanının özelliklerinden bahsetmiş, onun geçmişten günümüze okunduğundan, hatta daha ilgili okunduğundan bahsetmiş. Hatta farklı edebiyat akımları farklı dönemlerde farklı pencerelerden bakarak Don Quixote'u değerlendirmiştir. Buraları geçiyorum. Şimdi boşluğa tekrar baktığımızda bize şunu anlatıyor. Don Quixote bambaşka coğrafyalarda, kültürlerde ve bambaşka dönemlerde, zamanlarda okuna geldi. Sonra boşluk. Yani onun kalıcı, güncel ya da ölümsüz olduğundan bahsetmiş. Şimdi seçenekleri okuyalım. Her okur bu yapıtta kendi iç dünyasının bilinmezlerini aydınlatacak bir yol bulmuş. Her okurdan bahsetmemiş, kendi iç dünyasının aydınlatılmasından da bahsetmemiştir. Ne öncesinde ne de sonrasında. Bizim bağlayıcı sözümüz onun okuna gelmesi, her dönemde okunması. Devam edelim. B seçeneği, Don Quixote'un bu özelliği karakterlerin içinden çıktığı toplumu yansıtabilmesinden kaynaklanıyor. Don Quixote'daki karakterlerden bahsetmemiştir ya da içinden çıktığı toplumu yansıtmasından bahsetmemiştir. Öncesinde veya sonrasında bunları çağrıştıracak bir söz kullanılmamıştır. Devam edelim. Bugün okurlar bu başyapıta hak ettiği ilgiyi göstermese de, ki hak ettiği ilgiyi gösteriyor. Çünkü bambaşka coğrafyalarda, kültürlerde, kuşaklarda okunmuştur diyor. O halde geçiyorum. Don Quixote'la başlayan roman çağı günümüze kadar birçok yazarın yetiştiği bir okul görevi gördü.
Romanın Don Quixote'la başlamasından bahsetmemiş ya da bunun birçok yazarın yetiştiği bir okul görevi görmesinden ne öncesinde ne de sonrasında bahsetmiştir. Geçiyorum. E seçeneği, bu eski romana bugüne dek sayısız anlam verilmiş ki unutulmadan okunmayı sürdürmüş. Evet, zaten bağlayıcı sözümüz bu. Ne demiştik? Okuna geldi. Yani kalıcı, okunmayı sürdürdü. Zaten E seçeneği de tam olarak bunu anlatmaya çalışıyor. Birleştirerek tekrar okuyalım. Bambaşka coğrafyalar, kültürler, kuşaklar boyunca başlangıçtakinden çok daha büyük bir ilgiyle ve çok daha yüksek nitelikli okuma biçimleriyle okuna geldi. Devam etti okunmaya. Yani sürekli, kalıcı, ölümsüz. Bu eski romana bugüne dek sayısız anlam verilmiş ki unutulmadan okunmayı sürdürmüş. Evet, sayısız anlam verilmiş. Devamında da zaten on sekizinci yüzyıl, on dokuzuncu yüzyıl, yirminci yüzyıl veya yirmi birinci yüzyıldaki sanatçıların bakışından bahsetmiş. O halde E seçeneği boş bırakılan yere getirilecek cümledir. on ikinci soru bir sıralama sorusu. ÖSYM çok sık olmasa da zaman zaman bu tür soruları sorabiliyor. Okuyalım. Yukarıda numaralanmış cümleler anlamlı bir paragraf oluşturacak şekilde sıralandığında doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Evet, bu bir paragraf aslında. beş cümleden oluşan bir paragraf. Fakat soruda paragraf dağıtılmış. Şimdi biz bunu toplamaya çalışacağız. Fakat toplarken de ilk yapacağımız şey aslında ilk cümleyi bulmak. Ondan sonrası çorap söküğü gibi gelecektir. Şimdi ilk cümleyi bulmaya çalışalım. Birinci cümle, elbette ki piyasaya sürdüğü kitap ve dergilerin ilgiyle karşılanması, aranması, istenmesi. Elbette ki ile bir cümle başlamayacaktır. Geçiyorum. İkinci cümle, kültürümüzün artmasına ve gelişmemize yardım etmek gibi amaçlar ikinci planda kalır. Yardım etmek gibi amaçlar. O zaman bunun öncesinde olması gerekiyor. Geçiyorum. Üçüncü cümle, bu yayın evinin de diğer şirketler gibi ilk amacı masrafını çıkarmak, kar elde etmektir. Bu yayın evi diyerek aslında bunun öncesi olduğunu anlatmaya çalışmış. Bu da giriş cümlesi olamaz. Dördüncü cümle, yeni edebiyat üzerine iş yapan bir yayın evi düşünün. Evet, yeni edebiyat üzerine iş yapan bir yayın evi düşünün. Bu bizim paragrafımızın giriş cümlesi olabilir. Beşi okuyalım. Peki bu yayın evinin zarar etmemesi için ne gerekir? Beşinci cümle ise bu parçanın giriş cümlesi olamaz. O halde dört parçanın giriş cümlesi. Şimdi seçeneklere bakalım. A seçeneği dört ile başlamamış. D seçeneği ve E seçeneğini eledim. O halde cevabımız C ya da B seçeneğidir. Bakalım sağlamasını yapalım. Zorlanmadan iki seçeneği indirdiğimiz için seçenekler üzerinden gidebiliriz. Dördüncü cümleden sonra üçüncü cümle gelmiştir. Okuyorum. Yeni edebiyat üzerine iş yapan bir yayın evi düşünün. Bu yayın evinin de diğer şirketler gibi ilk amacı masrafını çıkarmak, kar elde etmektedir. Evet, dörde baktığımızda yeni edebiyat üzerine iş yapan bir yayın evi düşünün. Düşündüğü yayın evinden bahsediyor. Bu yayın evinin de diğer şirketler gibi ilk amacı Masrafını çıkarmak kar elde etmektir. O halde üç gelebilir. ikiye bakalım. Kültürümüzün artmasına ve gelişmemize yardım etmek gibi amaçlar ikinci plandadır. Çünkü ilk amacı kar etmek, ikincisi ise kültürümüzün artması. O halde ikinci cümle de gelebilir. beşe baktığımızda peki bu yayın evinin zarar etmemesi için ne gerekir? Evet, bire baktığımızda elbette ki piyasaya sürdüğü kitap ve dergilerin ilgiyle karşılanması, aranması, istenmesi. O halde dört, üç, iki, beş, bir sıralaması doğru sıralama olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. on üçüncü soru bir diyalog tamamlama sorusu, uzun bir soru. Okuyalım. Bu diyalogda boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Boş bırakılan yerlerde iki tane soru var. ÖSYM iki bin yirmi beş yılında da sordu. Zaman zaman soruyor. Şimdi iki soru var ve iki cevap var. Biz cevaplardan yola çıkarak soruları bulmaya çalışacağız. İlk metni okuyorum. Dünyada sürdürülebilir üretim gündemi her geçen gün daha fazla meşgul ederken iş dünyasının buradaki önemi artıyor. Evet, sürdürülebilir üretimden bahsetmiş. Sürekli rekabet içindeki iş dünyasında ortak bir kalkınma kültürü oluşturmak için evrensel ilkeler öneren yenilikçi bir kurumsal sorumluluk kültürü geliştirmek gerekiyor. Bu konuları içeren, yani sürdürülebilir üretimi içeren Birleşmiş Milletler Küresel İlkeler Sözleşmesi ülkemizde de geniş kabul gören bir kriter haline geldi. Evet, sürdürülebilir üretimden bahsetmiş. Birleşmiş Milletler Küresel İlkeler Sözleşmesi sayesinde ülkemize de geniş kabul görmüştür. Şimdi bu çerçevede seçenekleri okuyorum. A seçeneği birinci soru. Doğaya saygılı üretim anlayışını diğer ülkeler gibi bizim de benimsediğimizi söyleyebilir miyiz? Doğaya saygılı üretim değil, sürdürülebilir üretim. Aynı zamanda diğer ülkelerle Türkiye'yi ya da bizim ülkemizi karşılaştırmamıştır. O halde A seçeneği birinci cümleyi geçiyorum. B seçeneği birinci soru. Dünyanın kaynaklarını tüketmeden üretim yapmak sizce neden çok önemli? Dünyanın kaynaklarını tüketmeden üretim yapmak sürdürülebilir üretim diyebiliriz. Fakat sizce neden çok önemli sorusuna baktığımızda parçada öneminden bahsetmesi gerekiyordu. Oysa ki parçada öneminden bahsetmemiş. Geçiyorum. C seçeneği birinci soru. İnsanoğlu sürdürülebilir üretim konusunda bir uyanış ve canlanma içine mi girdi? İnsanoğlundan bahsetmemiş ama bu seçenek dursun bakalım. D seçeneği birinci soru. Dünyada üretim kaynaklarının azalması, hatta yok olması bize gelecek adına neler söylüyor? Üretim kaynaklarının azalması ya da yok olması parçada geçmemektedir. O halde D seçeneğini de geçiyorum. E seçeneği sürdürülebilirlik kavramı son zamanlarda ülkemizde neden daha sık gündeme gelmeye başladı? Evet, Birleşmiş Milletler Küresel İlkeler Sözleşmesi ülkemizde geniş kabul gören bir kriter haline geldi. Yani yaygınlaşması buna bağlı. E seçeneği gelebilir fakat biz ikinci metni okuyalım. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Türkiye'de sürdürülebilirlik alanında birçok kurum çok değerli çalışmalar yapıyor. Birçok kurum çalışma yapıyor. Bizim amacımız onlarla işbirliği içinde emeklerimizi ve kaynaklarımızı doğru yönetip etki alanımızı genişletmek. Bu nedenle paydaşlarımızla çok yakın ilişki içindeyiz ve birbirimizi projelerimiz ile nasıl tamamlayabiliriz diye düşünüyoruz. Hiçbirimizin aynı işi iki kere yapma gibi bir lüksü yok. Bizler beraber çalıştıkça değer üreten topluluklarız. Şimdi C ve E seçeneğine bakalım. C seçeneği başında olduğunuz düşünce kuruluşundan çevreci yaklaşımlarla ilgili çıkan somut projeler var mı? Hiçbir somut projeden bahsetmemiş. O halde cevap C değil. Cevap E. Fakat okuyalım. Şirketinizin sürdürülebilir bir üretim konusunda yaptığı çalışmalardan söz eder misiniz? Evet, yaptığı çalışmalar paydaşlarıyla çok yakın ilişki içerisinde projelerini onlarla paylaşıyor. Evet, bunlar şirketin yaptığı çalışmalar diyebiliriz. O halde cevabımız E seçeneğidir. on dördüncü soruya devam edelim. Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Seçeneklerde sorular var ve parça bu sorulardan herhangi birinin cevabı. O zaman parçayı anlayalım. Bu sorunun iki yanıtı var. İlki, İstanbul'daki İngiliz kolonisinin önemli bir bölümü Moda ve Kadıköy'de, yani Anadolu yakasında oturuyordu. O dönem nüfusu elli bine yaklaşan Kadıköy'de ağırlıklı olarak Rum ve Ermeniler yaşıyordu. Ayrıca Kadıköy yeni kurulan ve gelişen modern bir semt olarak dikkat çekiyordu. İkinci neden ise şu anda sorunun ikinci nedenini bulmaya çalışacağız. Futbol oynamak için en uygun çayırlar Kadıköy'deydi. Evet, neden Kadıköy'de futbol oynanıyor? Çünkü futbol oynamak için en uygun çayırlar Kadıköy'deydi. Moda çayırı, Kuşdili çayırı, Papazın bahçesi, Gazhane çayırı hep Kadıköy'deydi. Elbette İstanbul'da başka çayırlık alanlar da vardı fakat oraların ulaşımı zor ve zahmetliydi. Aslında bana şunu sormuş. Yani bana derken şu soru sorulmuş. İstanbul'da Moda Kadıköy'de, yani Anadolu yakasında futbol neden başlamıştır ya da neden oynanıyor? Devamında da futbol oynamak için en uygun çayırlar Kadıköy'de denmiş. Yani aslında futbolla ilgili bir soru olacak. Şimdi seçeneklere bakalım. A seçeneği on dokuzuncu yüzyılda Avrupa yakası popüler olmasına rağmen futbolun Anadolu yakasında gelişmesinin nedeni nedir? Evet, iki nedeni de açıklamış. Demiş ki İngiliz kolonisinin önemli bir bölümü Moda ve Kadıköy'de, yani Anadolu yakasında oturuyordu. Devamında ise ikinci neden ise futbol oynamak için en uygun çayırlar Kadıköy'deydi. Çünkü eskiden çayırlıkta oynanıyordu. Şimdiki gibi futbol sahalarında değil. O halde A seçeneği doğru cevap olacaktır. Fakat diğerlerine bakalım. Futbolun batıdan gelmesine rağmen erken dönemlerde İstanbul'da rağbet görmesi neye bağlanabilir? Erken dönemlerden bahsetmemiş ya da futbolun batıdan gelmesinden de bahsetmemiş. Evet, İngilizlerin burada olmasının bir etkisi var. Fakat ikinci sebep çayırlıktan olması. Tek başına cevap olmayacaktır. Geçiyorum. İstanbul'un nüfus yapısı yönüyle en çeşitli semtinin Kadıköy olması Bu semte ne gibi farklılık kazandırmıştır? Nüfus yapısından bahsetmiş. Evet, bu doğru. Fakat bu semtte ne gibi farklılık kazandırmıştır dediğine göre cevap bunun üzerine kurulması. Mesela işte pazarların burada olması ya da binaların daha çok burada yapılması gibi, yani o farklılıklardan bahsetmesi gerekiyordu. Oysa ki metin bana futbolun Anadolu yakasında neden oynandığını açıklamaya çalışmış. O halde cevap bu da değil. D seçeneği spor karşılaşmalarının daha çok Kadıköy'de yapılması bu semtin gelişimine katkı sağlamış mıdır? Spor karşılaşmasından bahsetmemiş, futboldan bahsetmiş. Hadi bunu kabul ettik. Fakat bu semtin gelişmesine katkısından da bahsetmemiş. Yani futbol bu semtin gelişmesini olumlu yönde etkilemiştir sorusunun cevabı yok. Geçiyorum. E seçeneği futbola İstanbul'da yaşayan Avrupalıların ilgi göstermesinin ardındaki etkenler nelerdir? Avrupalıların ilgi göstermesinden de bahsetmemiştir. Evet, cevap A seçeneği olacaktır. on beşinci ve bu videonun son sorusu gençler, çözelim. Bu iki parça bir, iki, üç, dört yargılarından hangilerini örneklemek için yazılmış olabilir? Şimdi parçaları okuyalım. bin dokuz yüz kırk bir yılında Alplerdeki avcılık gezisi dönüşü İsviçreli mühendis George de Mestral köpeğinin dulavrat otu ile kaplandığını fark eder. Bu otlardan bir tanesini mikroskopla inceleyen Mestral, kürklere ve çoraplara kolayca takılan basit bir kanca tasarımı keşfeder. Yıllarca üzerinde çalıştıktan sonra bugün cırt cırt olarak bildiğimiz keşfe imza atar ve Eylül bin dokuz yüz elli beşte buluşunun patentini alır. Evet, cırt cırtın oluşumundan bahsetmiş. Bu da doğadaki dulavrat otunun gözlemlendikten sonra ortaya çıktığını anlatmış. Yani aslında doğadan esinlenmiş. Devam edelim. İkinci metin, çöl ortamında yaşayan Namibya böceği sis çöktüğünde sırtını havaya kaldırarak kabuğuna çarpan su damlacıklarını yakalar ve pozisyonu gereği damlalar ağzına doğru akar. Seul Ulusal Teknoloji Üniversitesi'nden Pak Kita tarafından tasarlanan tümsek çiğ toplama şişesi Namibya böceklerinin su toplama sistemini taklit eder. Ürün sabah çiğini yoğunlaştırarak suyu şişe içinde biriktirir. Evet, iki metinde de bana aslında teknolojideki ya da keşiflerdeki süreci anlatmış. Yani bu keşifler yapılırken doğanın, hayvanların, bitkilerin özelliklerinden esinlenilmiş. Bunu anlatmaya çalışmış. Doğadan esinlenme. Şimdi öncüldeki soruları okuyorum. bir. Teknolojik araştırmalarda hayvanların kullanılmasının doğurduğu etik sorununa dikkat çekmek. Teknolojik araştırmalarda hayvanların kullanılmasından bahsetmemiştir. Sadece bitkilerin ya da hayvanların örnek alınması ya da onlardan esinlenilmesinden bahsetmiş. O halde bir değildir. Geçiyorum. iki. Bilimsel ve teknolojik gelişmelerde hayvanlardan esinlenildiğini göstermek. Evet, iki metinde bana bunu anlatıyor. O halde ikinci öncül Metinlerde verilenleri örneklemek için yazılmıştır. Üçü okuyalım. Teknolojik gelişmelerin ulaştığı şaşırtıcı boyutları gözler önüne sermek, teknolojik gelişmelerin ulaştığı şaşırtıcı boyutlardan bahsetmemiş. Birinde cırt cırttan bahsetmiş, birinde ise tümsek çiğ toplama şişesinden bahsetmiş. Suyun süzülmesinden bahsetmiş. İkisi de bilimsel ve teknolojik gelişmelerde hayvanlardan esinlendiğini kanıtlamak için, göstermek için yazılmıştır. Evet, o halde üç değil geçiyorum. dört. Geliştirilen teknolojilerin günlük yaşamı doğrudan etkilediğini vurgulamak. Günlük yaşamı etkilemesinden bahsetmemiş. Biz kendi kafamızda şunu düşünebiliriz. Cırt cırt günlük hayatta kullanılabiliyor. Fakat ikincisinde tümsek çiğ toplama şişesinin günlük hayatta kullanımından bahsetmemiş. Hatta cırt cırtın da günlük hayatı etkilemesinden bahsetmemiş. O halde dört de bunu örneklemek için yazılmamıştır. Cevap iki olacaktır. Yani B seçeneği doğru seçenektir. Böylece gençler üçüncü videomuzda bitirmiş olduk. Az dinlenelim, sonra devam edelim.